Merhaba sevgili dostlar. Çengelköy T V'den herkese merhabalar. Aramızda değerli konuğumuz araştırmacı yazar BurakYamaç hocamız var. Bugünkü konumuz Çengelköy tarihiyle olacak. Kendileri de bize Çengelköy'ü enine boyuna anlatacak. Evet Burak hocam, Çengelköy tarihi nereden başlıyor? Bizans'taki yeri, Osmanlı'daki yeri ee, nedir? Hangi konumdadır?
O Çengelköy e, önemli önemli bir yerleşim yeri.
Anlatabilir misiniz acaba?
Bunun iki ana sebebi var. Bunlardan bir tanesi İstanbul gibi kadim bir şehrin e, bünyesinde ve yakınında olması. Bünyesinde ve yakınında dedim çünkü İstanbul dediğimiz e, şey tanımlama daha ziyade eskiden Suriçi olarak kabul edilen bölgeydi. E, o yüzden yakınında ve bünyesinde dedim. E, bünyesindeki kadar yakın, e, eski dönem için bahsediyorum.
Evet.
E, ve içinde olan bir bölge. E, bu detayı çizi, vereyim çünkü İstanbul'la ilgili şöyle bir bilgi vereyim. E, bu daha anlaşılır kılmak için. İstanbul dediğimizde aslında ana yer, yani ana yer e, Suriçi dediğimiz, bugün Suriçi dediğimiz Fatih Belediyesi'nde, işte yani genel, genel olarak söylersek Fatih Belediyesi'nde olmuş olduğu, sarayın olmuş olduğu o Suriçi bölgesi. Bu ana birinci bölge bu. İkincisi Pera, üçüncüsü Üsküdar. Ama merkez, yani bu e, İstanbul'un merkezi Suriçi.
Suriçi.
İkincisi Pera, üçüncüsü Üsküdar. Ee, şey Boğaziçi'ndeki yerlerde ikincil e, merkez. Yani İstanbulluların e, gerek Bizans döneminde gerek Osmanlı döneminde e, yerleşim yeri olarak ikinci olarak kullandığı, köşklerinin, kasırlarının olduğu, dinlenme alanlarının olduğu, Bizans dönemine gidersek işte e, bir liman olması hasabıyla önemli olduğu, e, bir de e, bir takım kilise ve şapeller var. İkinci Justinianus'un eşi burada e, kiliseler yaptırıyor. O yüzden e, Çengelköy'ün tarihte ise Sofya olarak yaşıyor. Sofya şeyin ismi.
Sofya.
E, İkinci Justinianus'un eşi kendisi. O yüzden Çengelköy'ün ismi bu geçer. Çengelköy dediğim gibi Bizans döneminde de Osmanlı döneminde de e, İstanbul'un merkezine yakın olması, e, deniz kenarı olması, denize yakın olması e, Çengelköy'ün ehemmiyetinin ana noktası.
Evet. Evet.
Dönem içerisinde, yani Bizans dönemindeki şeyine atıf yaptım, e, önemine. E, şey Bizans döneminde birkaç şey yapayım, onu orayı vurgulayayım.
Osmanlı'da. Evet.
Bizans döneminde iki tarafıyla ön plana çıkar. E, bir tanesi e, liman olması, e, diğeri de e, ibadet yeri olması.
Anladım.
E, ço üçüncü olarak da belki işte bir ayazmaların olduğu su şeyi, bunu Osmanlı döneminde vurgulayacağım, bu yeraltı su, su sularına. Osman, çünkü İstanbul'da her dönem su problemi olmuş.
Evet.
Çengelköy'de temiz suyu, işte Çengelköy'ün etrafındaki tepelerden Çengelköy'e gelen yeraltı sularının Çengelköy'deki şeyinde Osmanlı istifade etmiş. O daha sonra geleceğim. Dediğim gibi bu Bizans döneminde bir, bir ibadet yeri, kiliseler, şapeller var, liman var.
Evet.
E, bir de işte ayazmaları, suyla, yeraltı suyları var istifade edilen. E, Çengelköy'ün Bizans dönemindeki şeyi bu.
Evet.
Osmanlı'da ise on beşinci yüzyıldan itibaren özellikle on yedinci yüzyılın sonu on sekizinci yüzyıla kadar daha ziyade burada işte kasırlar, köşkler var. Burası dinlenme alanı olarak kullanılıyor. Yani bir takım dinlenme köşkleri diyelim yani o günkü, bugünkü tabirle saray işte saray insanlarının dinlendiği yerler buralar.
Evet.
Aynı zamanda has bahçeler var. Gezilen, böyle rahatlanan yerler buralar.
Evet.
Daha sonra saray mutfağına işte zerzevat e, üretiminin yapıldığı işte araziler olarak kullanılıyor burası.
Ha, tarım da ta- he,
Osmanlı'da Osmanlı'da birinci plan onu çıkartabiliriz. Demin Bizans'la ilgili bahsettik ya.
evet.
Yani önüne. Osmanlı'da birinci e, olarak Çengelköy'ün en ehemmiyetli tarafı, daha başka ehemmiyetli tarafları var ama birinci plana çıkartacaksak o da e, zerzevatlar. Yani ekim yerin bostancı baş, başlarının yerleri var. Yaşadığı yerler var, depolar var.
Hmm,
Saray mutfağına buradan malzeme gidiyor. Çengelköy bunu daha sonra devam ettiriyor.
anladım.
Yakın zamana göre yani e, yirminci yüzyılın başına kadar, bin dokuz yüzlü yıllara kadar e, Çengelköy'de bu e, zerzevat.
Çengelköy Çengelköy Bostanı diye hatta bir e,
Zaten şöyle bir ta- eski İstanbullular bilir. Şöyle derler. E, Çengelköy'ün zerzevatı, İsta, şey Beylerbeyi'nin teşrifatı, Kuzgucuğun haşeratı meşhurdur derler. Yani anlatabiliyor.
<laughs> Eyvallah.
Beylerbeyler çok şeymiş mesela işte vapurdan falan. Siz buyurun efendim, siz buyurun efendim. Teşrifat hani şey.
Evet.
Çengelköy'de zerzevat, e, Kuzguncuk'ta da haşerat.
Evet.
Ya da herhalde işte fare, işte akrep, bu tip şeyler bol muydu artık neyse. Bundan mütevellit e, böyle bir söz bile var yani Çengelköy Osmanlı döneminde e, zerzevat şeyi ne diyelim e, birkaç İstanbul'daki zerzevat e, depolarından bir tanesiymiş.
Anladım. Anladım hocam.
Ekim biçim yapıldı ya. Demin su atfı yapmıştım Bizans dönemine dair. Osmanlılar bunu e, kullanmışlar yeraltı sularını. Ve belki de çok lezzetli olmasının, yani Çengelköy'de yetişen şeylerin çok lezzetli olmasının bu suların kurulması, yeraltı sularının.
He.
Yani Çengelköy'ün etrafındaki tepeler.
Evet hocam.
Yani Rasathane ile Çamlıca'yı düşün. Şöyle bir V şeklinde.
Evet, evet.
Yani o genel olarak söylüyorum.
Evet. Tabii şöyle bir vadi gibi oluyor.
Oradan akan, oradan bu vadiye akan, yani Çengelköy'e akan yeraltı sularının Çengelköy'de o bugün halı saha bölgesi.
Evet.
Çengelköy'deki bugün hala halı saha var değil mi?
Evet.
O, o halı sahanın olduğu, orada zaten sera falan vardı bin dokuz yüz doksanların ortalarına kadar.
Evet, evet halı saha, evet. He, evet.
Tarihi şaşırabilirim ama bilmiyorum son doksanların sonuna kadar mı? Orada seracılık mesela modern anlamda ilk seracılığın yapıldığı yerler bile dünya literatüründe geçen bir yer orası.
Ben ben çocukluğumda hatırlıyorum orayı hocam.
Sabuncakis diye bir çiçekçilik markası var bugün. O, o, onların işte dedeleri, kendileri işte artık e, çocukları, yaşlarını bilmiyorum, o, o, o aile orada seracılık yapıyordu.
Ha, evet.
Yani o Çengelköy'de dediğim gibi yani gerek çiçek yetiştiriliği, gerek işte Çengelköy badem salatalık, gerek diğer ürünler.
Evet, evet. Dün
Yani daha geç tarihlerde olsa bile domatesdir, patatestir, Yani anlatabildim mi? Yani genel işte patlıcandır, biberdir.
Evet, evet.
Yani mutfağın ham maddesi olacak. Tabii en son saymış olduğum şeyler biraz daha yeni tarihle. on beşinci yüzyılda çok fazla domates şey yok.
Anladım hocam.
Geç gelen bir şey zaten domates bize. Ama geldikten sonra buralarda ekilip yani e, ekim biçim yeri bir şey, ufak bir tarım e, köyü Çengelköy'ün. En birinci plan onu çıkartabiliriz Çengelköy'ü.
Evet. Evet. Peki hocam, e, Çengelköy ismi hani nereden geliyor Çengelköy? Hani nasıl olmuş da Çengelköy ismi olarak?
Evet. Bununla ilgili çok tartışma var. Yani Çengelköy isminin nereden geldiğine dair. Şöyle üç tane tartışma, yani üç tane e, gelebilir, isim buradan gelebilir diye söylenen şey var. Bunlardan bir tanesi e, kıyı, işte liman var dedik. Burada kıyı, kıyı deniz, denizcilik var.
Evet.
E, çok fazla çapalar yığılırmış buraya. Yani burada hem imalat yapılmış sanırım on beşinci on altıncı yüzyıllarda. Yani o gemi çapaları var ya hani çengel, çengele benziyor ya.
Evet. Evet.
Çengel diye anılıyor. Çapa, çengel olarak anılıyor.
Evet.
Bir bundan yani burada gere, gerek çengellerin istiflendiği, gerek ima, imal edildiği yer olduğu söyleniyor. Buradan gelebileceği söyleniyor.
Hmm.
İkinci ihtimalin e, çenger, yani e, Fra, Farsça'da şey anlamına geliyor. Yengeç, akrep, hani bu çengelinden mütevellit, tamam mı?
Ha evet. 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 Evet.
Çok varmış yani bu bölgede. Ondan olabileceği söyleniyor.
Evet.
Üçüncü ihtimal, ben bu ihtimali zayıf görüyorum, sebebini açıklayacağım. Ee, Çengeloğlu Tahir Efendi, Kaptan Derya meşhur on dokuzuncu yüzyılda burada yaşamış.
Evet.
Burada burada kendisine ait bir köşk de varmış. Buradan geldiği söyleniyor.
Evet.
Normalde aslında bizde e, önemli bir pa- paşa, önemli bir zat bir yerde yaşadığında ismini oraya verir.
Evet. Evet.
Mesela örnek Vaniköy, Vani Mehmet Efendi'den gelir. Ama Çengelköy, e, Çengeloğlu Tahir Bey'den değil de bence önce, çünkü tam Vanlı Mehmet Efendi.
Evet.
Hani söylemek istediğimi anlatabildim mi? Yani Çengelköylü Tahir Efendi o zaman bir şeye dayanıyor olması lazım.
Anladım, anladım hocam. Evet.
Büyük ihtimalle ilk ilk iki de anlattığım şeylerden bir tanesi benim aklıma yatanı, benim aklıma yatanı birincisi, yani burada bir takım çengellerin, o çapaların istiflenmesinden, çengel, çengelin çe, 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 e, yani çe, çapaların, çengellerin burada e, yapılmasından kaynaklı.
Hem ticaret, hem ticaret olduğu için hem liman olduğu için. Evet. Tabii gelen gemilerin çapa bırakması falan filan bayağı bir yoğunluk olmasında.
İşte burada bir hem istif, istif edilen yer, depo var.
İstif. Evet.
Depo, depo demişken Çengelköy'de depo bağlamında çok karıştırılan bir şey var, onu da söyleyeyim. Fil ambarları denilen yer aslında depo. Fillerin falan orada kaldığı yerler falan diye o yanlış biliniyor.
<laughs> Evet.
O öyle halk arasında ola gelmiş.
Evet.
Yani şey deni, e, İstanbul'a gelen Karadeniz'den malların, emtiaların yanaştırılıp indirildiği ve depolandığı yer
Ha, orası ilk yer, yani ilk durak oluyor Karadeniz'den.
gibi. Yani Anadolu yakasını bağlamına düşünürsek yani ilk duraklardan bir tanesi e, oluyor.
Aa, anladım.
Bir e, şey e, oraya mal, mallar istifleniyor. O yüzden filan fille alakası yok. İstanbul'da filler Tuzla'nın ötesine, karşıda da Bakırköy'ün ötesine geçmiyor. Yani e, E, o karıştırılan bir şey ama çok fazla karıştırılan bir şey var.
Anladım.
O şey yok.
Anladım.
İsim konusunda dediğim gibi ben daha ziyade ilk vermiş olduğum örnekte çengel e, imalatının, çengel depolarının e, olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, Çengeloğlu Tahir Bey isminin de e, bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani ismi veren değil, bu, bu isimden istifade edilen şey. Yani aynı Va- Vaniköy'deki Vani Ahmet Bey şey e, Vani Mehmet Bey o da olduğu gibi.
Anladım hocam. Hocam son olarak da size bir sorum olacak. Sonra programı kapatacağız. Ee, benim aklıma takıldı. Geçen e, Çengelköy'de e, değerli dostlarımızla muhabbet sırasında, hani belki bu konuda belki bir bilginiz vardır. O yüzden aklıma geldi.
Evet.
Hazır sizi yakalamışken istifade edelim biraz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, hani biz yani arkadaşlar, değerli dostlar yanlış anlamasın da hani Rum diye şey yapıyoruz. Hani Rum, Ermeni falan filan ama tamam Ermeniler de varmış ama şimdi Ermeni başka bir şeyde, başka bir taraf.
He. Hı hı. Evet, evet.
Ermenileri bir kenara bırakalım da ee, bizim Rum zannettiğimiz değerli abilerimiz, kardeşlerimizle muhabbet ettiğimiz zaman onlar Rumluğu kabul etmiyor hocam.
Hı hı. Hı hı.
Biz diyor Romalıyız diyor. Yani bu konuda herhangi bir bilginiz varsa,
Yani e, şey yani Romalılık bir devlete tabiyat, e, Rumluk bir şey yani bir ırka tabiyetin şey yani anlatabildim mi? Yani Osmanlı'ya Türk olmak gibi düşün.
ama ben diyor Roma,
Hani anlatabildim mi?
he.
Yani şimdi şöyle e, Çengelköy e, nüfus yerleşiminden bahsedecek nüfus yerleşiminden bahsedecek olursak e, şöyle bir durum var.
Hatta Doğu Romalıyım diyor yani.
on sekizinci yüzyıla kadar hakim e, şey nüfus Rumlara ait. Rum vatandaşları. Yani o dönemdeki Rum vatandaşları. Daha sonra e, biraz da Ermeni ve Yahudi var. Yani ana şey gövde Rumlar olmakla birlikte e, Ermeni ve Yahudiler var. Ama çoğunluk onlarda. Daha sonra on sekizinci yüzyıldan sonra Türkler yani Müslümanlar diyeyim yani Müslüman Türkler e, bölgeye yerleştiriliyor. E, şeydeki bu. E, kendilerini dediğim gibi yani şöyle tanımlamak daha doğru olur.
Anladım.
Yani Rumluk dediğim gibi bir e, topluluğun, milletin adı. E, şey Romalılık bir devlet yani bir Roma devletin ismi. Yani dedim ya Osmanlılık ve Türklük gibi aslında bu şekilde tanımlaman daha sağlıklı bir tanımlama olur.
Evet. Anladım.
İnsanlar kendini nasıl tanımlıyorsa tanımlamasına saygı duymakla birlikte literal anlamda sağlıklı olanı bulur efendim.
Anladım hocam. Anladım hocam. Hocam vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir programımız oldu. Sizden bayağı bir istifade ettik.
Estağfurullah.
Çengelköy T V adına size teşekkür ediyoruz ve ayrıca değerli zamanınızı bize ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben de çok teşekkür ederim. E, bu tip kültür sanat e, etkinlikleri çok kıymetli. E, şehrimizle irtibat kurmamız, şehrimize dair malumatımızın artması çok kıymetli. Daha fazla hassasiyet göstermemize vesile olur inşallah.
İnşallah hocam.
E, şehrimize, e, mahallemize, köylerimize.
İnşallah hocam. Peki hocam, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.